Çıkmasaydın. Ne randevusu abi, ben kaçırmışım. Efendim dün benim eski baldıza, Eski baldız yeni arkadaş oluyor artık, yapacak bir şey yok. Eski baldıza dün Discord'dan şey aradık. Kısmet aradık. Birkaç farklı insan çıktı. Birkaç farklı insan talip oldular. Ama genel olarak çok istediğimiz tonda ilerlemedi olaylar. Özellikle insanların, yani insanlar genel olarak bizim baldızın, eski baldızın en azından isteklerini yerine getirse de kendisi insanların isteğini yerine getirmeme konusunda inatlaştı. Bir uvu demedi bize. Bütün bir gece boyunca uvu desin diye bekledik. Gecenin sonunda bir uvu aldık. İyi, güzel bir uvuydu.
Mantıklı.
Yani duyduğumuz en iyi uvulardan biriydi. Sonrasında da galiba bazı mesajlar almış kendisi.
Mantıklı.
Bazı istekler almış. Bakalım hayırlısı olacak gibi bir şeyler görüyor. Bak bekliyoruz biz de hep beraber yani.